Fedakarlık ve cömertlik. Mahatma Gandhi köy köy, şehir şehir geziyor ve Şankçarka hareketi ve organizasyonu için yardım topluyordu. Bu yardım toplama gezilerinden bir tanesinde Orissa'da bir konuşma yaptı. Konuşmasından sonra çok yaşlı ve yoksul bir kadın kalktı ve Gandhi'ye doğru yürüdü. Saçları iyice beyazlaşmış ve yaşlılıktan beli bükülmüştü. Gönüllüler onu durdurmayı denedi. Ama o gönüllüleri iterek Gandhi'ye yaklaştı. "Benim Gandhi'yi görmem lazım," dedi yaşlı kadın ve gelip onun dizlerine dokundu. Beline sarılmış kuşağından bakır bir maden para çıkardı ve Gandhi'ye verdi. Gandhi bu bakır maden parayı dikkatlice aldı. Yardım fonundan mali olarak Jamnalal Bajaj sorumluydu. Gandhi'den bu bakır parayı almak istedi. Ancak Gandhi bakır parayı vermeyi reddetti. Jamnalal Bajaj gülerek, "Sayın Gandhi, bana binlerce rupilik çekleri güveniyorsunuz da bu basit bakır parayı mı güvenmiyorsunuz?" dedi. Gandhi, "Bu bakır para o binlerce rupilik çeklerden çok daha önemli. Bir insanın milyonlarca rupisi varsa ve bundan birkaç binini veriyorsa bunun çok büyük bir önemi yoktur," dedi. Muhtemelen bu yaşlı kadının tüm sahip olduğu para bu ve sahip olduğunun tamamını bana verdi. Bu olağanüstü bir fedakarlık ve cömertlik. Benim için bu maden para binlerce rupilik çeklerden çok daha değerli, diye devam etti. Gerek yardımlarda, gerek koyduğunuz hedeflere ulaşma anlamında fedakarlığın ölçüsü sahip olduklarınızın ve sevdiğiniz şeylerin ne kadarından vazgeçebileceğinizin miktarıdır. Fedakarlık, aynı zamanda bir şeyi ne kadar istediğinizin de ölçüsüdür.